Bugün sizlerle arkadaşlarımla bu Enes, bu da Buğra, Doors oynayacağız. Direkt başlayalım, gelin.
Evet.
Watcha.
Watcha.
Enes'i ilk defa görüyorsunuz. Ben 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 me, man fake. Alfa.
Ben Fatih olabilir miyiz?
Allah bilir. Neyse arkadaşlar, yükleniyor benim.
Burak'ın de. Aha onayla. Direkt şey ya. Bak. Ben anahtarı alacağım durun, ben anahtarı alırım.
Ben direkt
Ölmek yok, hiçbirimiz ölmeyecek.
ölmeyeceğiz.
Koş.
Ben de eğilme butonu gitti.
Nasıl?
Bildiğin.
Of boş ver ya.
Ben açayım.
Aa, Clockman buldum.
Clockman?
Gel bak.
Mavi.
Dokunmak için yer var ya, o yok.
Hani?
He gel. Ah, Clockman.
Gördüm. Burada da var.
Gördüm. Clockman vallahi hareket ediyor.
Talha hadi birazcık ilerle. İç içe gidecek.
Işıklar ee, sönüp kapanınca direkt dolaba girmeliyiz.
Ya da bir şey yere se... Bu ne lan?
Biliyoruz oğlum, biliyoruz.
Dead.
Ben gidiyorum ama.
Şimdi şeye çıkacak arkadaşlar, söyleyeyim. Göz, göz bir şey vardı.
Doğru mu söylüyorsun? Alta bak.
Ha, göz bir şey çıkıyor ya. Gözlü altı tane.
Ama şurada
Var ya, korkuyorum ha. Arkadaşlar aranızda kaçıncı kapıya gittiğinizi de söyleyin.
on iki ne lan? on iki.
yorumlara.
on üç.
Yorumlara da yazın.
Hayır.
Ve beğenip abone olmayı unutmayın.
Hayır arkadaşlar söylüyor.
He. Aa geliyor geliyor. Saklan.
Lan ben öldüm. Ya.
Sen öldün mü Talha?
Ya oğlum ama ben de basma tuşu yoktu. Tekrar çıkıp girelim.
Hayır, biz bunu oynayalım.
Hayır. Ya Enes neredesin?
Gel gel. Kapıyı açmış o.
Ha gördüm seni.
Yok değil mi arkamızda bir şey?
Yok lan ya.
on iki yok, biz arkaya doğru gidiyoruz, gel. Bir şey geldi. Kapı çal.
Sakın kapıyı açma.
Sik geldi bana.
Sik değil o.
Allah Allah Allah, şey var şey var, yere bak. Yere bak.
Hala sana pist geldi bu arada. Arkanda.
Aşağı eşek niye vuruyorsun o zaman bana?
Beş
Enes neredesin?
Ya gene şey yok.
Ya gel oğlum gel. Şuraya gel. Neredesin sen? Asıl sen neredesin?
Ben mi?
Hayır Talha.
Hı.
Gel.
Ben çıkıp tekrar tekrar girip şey.
Hayır.
Arkanda.
Talha sende bu arada. Hala öleceksin. Niye şey yapmıyor?
Oğlum ne yapayım?
Piste bakmıyor. Niye piste bakmıyor?
Talha ölmedi değil mi? Şarjım beş.
Tamam. Enes vallahi neredesin Allah bilir.
Ne? Çıktın mı?
Hayır.
Tamam.
Enes arkanda.
Buraya geçirmiyor arkadaşlar.
Geçiriyor. Gel.
Aha Clockman. Titan Clockman neredesin?
Şey anahtar bulacağım. Buldum.
Ya bak dikkatli ol ha.
Ya oğlum ben de hiç basma tuşu yok.
Sen yanlışlıkla bilgisayarı almış olma.
Aha.
Burada gelmiyor.
Bir sonraki kapı falan geliyor.
Gözler çıkmadı. Gözler çıkmadı bile.
Evet gözler çıkınca. Burada tablo değiştirmemiz lazım değil mi?
Yok.
Yok orası başka.
on dokuzuncu kapıya geçtik. yirmi e, dakika kaç?
Yani eğilemiyorum bile.
Arkadaşlar Doors'u çok bilmediğim için Enes'i takip ediyorum.
Ben doksan beşinci kapıya geldiğim gibi öldüm. Gel, gelmiyor gelmiyor ilerle.
E bu neydi?
Düz ilerle. Allah! Düz ilerle. Arka. Arkaya git. Düz. Aman öldüm ya. Bay Talha ben öldüm. Ben öldüm. Adam.
Arkadaşlar öldük. İlk defa
Hal. Hal tarafından öldürdük. Öldürüldük. Ne diyorsunuz lan?
yirmi ikinci kapıda kalmışız arkadaşlar.
Küfür değil ki o.
Arkadaşlar benden girin. Tekrar girelim.
Oğlum sunucuya girme ya.
Tamam ben sizden girerim.
Bana şarj aleti lazım. Benim şarj aletim şarjım bitti. Anne.
Arkadaşlar ilk defa böyle bir yere çıktım. Ama gerçek diyorum, ilk defa çıktım buraya. Alta gidilmiyormuş zaten. Ee, ne diyeyim işte. Ee, bakın burada mesela üst kilitli bir kapı var.
Benim şarjım bitecek.
Hala geldim.
Arkadaşlar videoyu tam yapamadık ama part ikisi yapacağım. Ee, beğen, beğenmeyi, yorum yapmayı ve e, abone olmayı unutmayın. Ve bay bay.